Selam herkese, yeniden merhabalar. Şeyma ben, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne kadar serenatlı bir giriş olmadı mı? <laughs> Uzun cümleler kura kura.
Güzel oldu.
Küçük bir gribal enfeksiyonum var. Burun akıntım daha doğrusu. Fakat annemin kızıysam eğer, inanıyorum ki tatile çıktıysam eğer düzelirim. Çünkü annem her gezmesinde hasta da olsa gider gitmez iyileşiyor. Bakalım benimki nasıl olacak. Her neyse, bu yolculuğumuz ne olacak, nasıl olacak, nereden ilerleyeceğiz, ne kadar gideceğiz net olmayan bir yolculuk. Öncesinde hep mutlaka planlar yapardık. Nereye gideceğimizi, nerede kalacağımızı, ne bileyim rezervasyonları, her şeyi ayarlardık. Fakat buna biraz karambole çıktık. Mersin'den Antalya merkeze yol tarifimizi aldık. Konaklamak için Antalya merkezde duracağız. Sabahtan Patara'yla başlarız diye düşünüyorum. Daha öncesinde 2 yıl önce uzun bir kamp yapmıştık. O zaman bir ay gitmiştik. Şu an 3 haftaya yakın, 20 gün yok 19-20 gün gibi bir süreyle kampa gidiyoruz şu anda da. Gördüğünüz gibi arka yine aynı, fullüz. Tüm ekipmanlarımız var. Gidiyoruz. Kocacığım da yanımda. Kedilerim kayınvalidemde. Kedilerime tembihledim babaannesini, dedesini, amcasını üzmemesini. Umarım bizim yokluğumuzda güzel günler geçirir onlar da. Alanya'ya varmış bulunuyoruz şu anda. Köfte piyaz yiyeceğiz bir. Acıktık, Antalya merkezi bekleyemeyeceğiz. <laughs> Menümüz geldi. Durum şu, son halimiz. Şu da piyaz. Şöyle ayran istedik. Güğümle geldi. Şimdi bir tadım gerçekleştireyim köfteden. Bir bakayım. Bıçak vermemişler. Anamın karnından bıçakla doğduğum için. Bayağı güzel. Çıkalım buradan. Fiyat performans değerlendirmesini yapacağız. 80 liraya ödedik. Bence turistik bir yerde olabilecek makul fiyattı. Biz beğendik. Değerlendirmemi de söyleyeyim dedim. Antalya merkeze geldik şu anda. Konaklayacak bir yerler arıyoruz. Lara'dayız şu anda. Bakalım güzel uygun kamp yeri bulabilirsek içine gireceğiz, bulamazsak da Lara plaja atacağız ya direkt. <laughs> Yani düşüncemiz şu anda bu.
Sivil araç park.
Günaydın arkadaşlar. Ay sizi yamuk vermişim bir saniye. Heh.
Toparlandık çıktık. Lara'da bir yere girmiştik. Daha önce de kaldığımız bir yerde. Kamp alanları dolu. Biz de Lara'da piknik alanı diye bir yer var. Aslında günübirlikçilerin kaldığı bir yer. Oraya
Aşkım buradaki bu defter ne güzelim.
benim planörüm o. Neyse işte orada kaldık. Aslında normalde kamp alanı değil. Günübirlikçiler gelip gidiyor. Piknik alanı normalde orası. Fakat biz dedik ki neden kalmayalım? Çünkü bir sürü insan kalmıştı. Şimdi geldik Antalya Müzesi'ne. Daha önce gezdiğimiz için burada vakit kaybetmeyeceğiz. Planımız aslında Patara'ya ilerlemek buradan direkt ama tabii yol bizi nereye götürürse bakalım, duracağımız plajlar olacaktır. Bir de benim dikkatimi Göynük kanyonu çekti. Bir oraya bir gidelim bakalım düşüncesindeyiz. Eğer şaşmazsak. Buraya neden geldik? Antalya Müzesi'nde de müze kartı alacağız. Onun için geldik. Onu alacağız, çıkacağız şimdi. Bu az önceki anlattığım kamp alanı ile ilgili de şey söyleyeyim size. Normalde aslında yasak oraya park yapılması, kamp yapılması ama jandarma kimlik kontrolü yapıyor. Başka bir şey olduğu yok yani. Ücretsiz tüm imkanlar da var. Kartımızı çıkarttırdık. Bu yılki böyle 30 TL'ye çıkarttırdım. Nerede ha? Neden 30 TL'ye çıkarttırdım? Normalde 65 miydi? 60 mıydı?
60.
60 TL normalde bu yılki fiyatı. Fakat ilk defa okuduğum üniversitenin faydasını <laughs> gördüm bu yıl. Birçok yerde de indirim kazanıyorum. Mesela bakın geçen yılınkini göstereceğim size. 70 TL'ydi. Dedik ki hani normalde her şeyin fiyatı biliyorsunuz ki arttı.
O bir önceki yıl aşkım.
Neden? Tamam işte. Neden daha fazla düştü, indirim oldu diye. Birçok yer bakanlıktan çıkarılmış. Yani birçok yere müze kartla giriyorduk. Şu anda müze kartla girilmiyor. Belediyeye verilmiş. TL hesabı biletle gireceksiniz. Bundan dolayı kartların da fiyatları biraz daha ucuzlamış. Siyasi olaylar. Göynük Kanyonu'na geldik. Kocacığımla aynı tarz şapka <laughs> aldık birer tane. Daha doğrusu kayınbabacığım aldı bize. Yanlardan şey de oluyor, kovboy efekti. <laughs> Kendi kendime bununla niye eğlendim bu kadar. Şöyle deniz ayakkabılarımızı giydik ayağımıza.
Oo, Meksi vahşi batıdan geliyorlar. Bunlar eski de bunlar. Şey koy boylar.
Kanyonun içine gireceğiz büyük ihtimalle. Bilet gişe noktası. Buradan giriyorsunuz içeriye. Şöyle 500 metre yürüyeceğiz. Göstereyim. Şöyle bir bileklik taktılar bize Göynük Kanyonu diye. Normalde kişi başı giriş ücreti 12 TL. Bunlar anladım. 12 TL fakat biz ne turunu almış olduk? Turun ismi ne bizimkinin?
İşte canyoning aşkım. Kanyonda şeyle ekipman veriyorlar.
Hı.
Yürüyoruz, yürüyoruz.
Evet. Evet.
Gideceğiz ileriye doğru da.
Canyoning olarak değerlendiriyoruz. Yürüyüş, yüzme şeysi yani.
100 lira da çok be kardeşim. Ha bak orada da yüzüyorlar.
100'er lira, 100 ben, 100 Enis şeklinde girişimizi yaptık. 400 metre yürüyeceğiz. Sonra araç bizi alacak. 1,5 kilometre yukarıya götürecek. Yüzebileceğimiz alanlar olacak. Bazı bölümlerinde yüzeceğiz, bazı bölümlerinde yürüyeceğimiz alanlar olacakmış. Bize kask, yelek, ekipmanlar verecekler. Yukarıda bu cihazlarımızı bırakabileceğimiz kilitli dolaplarımız, çanta eşyaları falan filan bunlar olacakmış. Bu ağrıdı. Dur be. Sonra ne dedi? Bir şey daha dedi. Telefonla çekime devam edebilirsiniz dedi. Bu cihazı koyabileceğiniz bir yer var fakat yani oradaki görevli kişiye soracağım aslında tutabilirlerse. Birkaç görüntü kamerayla almaya çalışacağım ama olmazsa telefon kılıfı alacağım. O şekilde çekim yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum. Umarım yapabilirim. Sadece giriş alırsanız da kanyonun içini gezemiyormuşsunuz. 2 kilometre kadar en fazla girebiliyormuşsunuz. O yüzden böyle bir tur aldık. Bir de bunun ikinci turu vardı.
İkinci turun aşkım.
Bot turu demişti ya.
Ya bot turu belki.
Islanmak istemeyenler için dedi.
Biz ıslanma seviyoruz.
Evet, kesinlikle.
Sen hastasın, o nasıl olacak tat?
Ben hasta değil.
Davay davay.
Vallahi unuttum. Burnumu çeke çeke gidiyorum ama soğuk su dinçleştirir, buna inanıyorum. İkinci turda da işte bot tekne turu. Hiç ıslanmıyorsun. Botu çeken bir iki görevli varmış. Kanyon için öyle geziyorsun, geliyorsun. Bizlik bir durum değil. Biz aksiyon seviyoruz. O 60 liraydı. İçeride bir de zipline var. Zipline de ekstradan yapılıyor. O da kişi başı 90 lira oluyormuş. Henüz zipline alanını görmedim. Gelince eğer kameram yanımda olursa gösteririm.
Ha, keşke paletlerimizi falan getirseydik.
Devamlı açık olsa daha şey olur. Ama ileride bungalov gibi şeyler var.
Ha, zipline yapıyorlar.
Ha, zipline de geçti, gördünüz mü bilmiyorum.
Güzelmiş aşkım zipline'da.
Şuradan da kayanın içine giriyor. Bir oraya bir gidelim mi? Bakalım ne var orada.
Dönüşte.
Tamam.
Hadi.
Bu size ileri açıdan görüntü. Şimdi biz de şuradan alacaklar.
Gel balıklara gel gel.
Balık mı var? Büyümüşler. Bayağı. Bu bizi götüren araç oluyor. Arabayı da göstersene. Şöyle jip. Ne bu? Suzuki L200.
L200.
Kasasını açmışlar. Şöyle deri koltuklar. Bir portakal suyu aldık. Bekliyoruz. Aracımız da olsun, ilerleyeceğiz. Biz de çekeyim.
Bak karşıya gideceğiz şimdi.
Aa, çocuk bağ gibi bak, çektim şunu da. Kaymasın.
Anne şu seyahat.
Buralar duruş noktası bence.
Evet.
Çıkmak için şöyle alanlar yapmışlar. Ben şuraya çekeyim de. Şu arkamda tuvalet alanı var. Birçok yürüme parkuru var içerisinde. Bizi yukarıda bir yerde bıraktılar. Bu oradan devam edeceğiz.
Var mı oradan?
Buradan gel Enis'cim.
Oradan gidelim.
Hem bak şurada şöyle bir merdiven buldum. Şöyle kanyona ilerleyen.
Hadi go go.
İşte buradan sonrasında yürüyerek ilerliyoruz.
Abi ne su ya bunlar?
Basamakları hep ağaç kütüğünden yapmışlar. Bu yol için şey diyebilir miyiz? Sürpriz sonlu. Şuraya hemen kahvesi açmışlar ya. İnanılır gibi değil. Şimdi
Harbiden Yemen kahvesi var ya. Şaka olmalı ya.
şurası da bizim şey alanımız.
Kafa.
Kilitli kasalarımız, şeylerimiz. Şuradan ekipmanları alacağız. Konuşayım. Telefon kılıfları 40 TL. Ayrıca fotoğraf, video bir şeyler çekiyorlar. Şimdi onun fiyatını öğrenmeye gitti Enes. Kamerayı kesinlikle götüremiyorum yanımda. Onu istemiyorlar, yasak yani o. Çok soğuk. Hastayım. Öyle işte, siz anlayın. Bir tekne turu olayımız. Şu kapılarda hep otomatik kolunuzdaki şeylerden okutmayla geçiyorsunuz. Şurada kilitli dolaplar, kıyafetler, ayakkabılar, kasklar, kocamlar.
Aşkım. Anahtarlar nerede?
Cadı gibi oldu saçım başım.
Şuradan gireceğiz suya. Yüzeceğiz.
Bilmeden mekten düşüp yola aşkı aramak varken umut hep gel uzun bir entari
Olmuyor mu?
Başına bir şey seni kim kurtaracak içeride?
<laughs>
Ay, yelekler bile soğuk.
Kesinlikle kendini buraya kadar getiremezsin. Ya da yukarıdan aşağı kayaya düşerse, bayılırsan kendini buraya getiremezsin. Ondan biraz daha.
Teşekkür ederim. Kameramızı da şöyle paketledik. Yani kameramız bu artık.
Hadi git.
Binebildim mi?
Gülsoy, fikirlerinizi rica edeceğim.
Bu ağacın kökleri görünen yerler bayağı da bitki sarmış üzerine. Ağaçtan bir su geliyor buz gibi. Bebek gibi. Çok kanyona girdik ama şimdi ilk başlangıcı soğuk buranın ama devamı bence ılık suyu. Özellikle aa balık geldi. Safadere Kanyonu buz gibi ya. Mesela onda bu kadar uzun süre asla duramıyorsunuz.
Güzel.
Bu şişme yelek olayı çok iyi oldu. Asla batmıyorsun. Güven sağlıyor sana. Çünkü kanyon suları çok soğuk olduğu için insan kilitliyor.
Gülsoy.
Hi. Good morning. Hi.
Aşko buraya gel bir de beni çeksene.
Bir de beni tek çek. Gelişime bak. Arizona kertenkelesi avına yaklaşıyordu.
Oluyor değil mi bunlar videoya? YouTube videosuna.
Hı, oluyor oluyor. 4 parça çekiyorum da.
Tamam. Tamam.
Kuyumu kazmaktan başka çarem yok. Başka çarem yok. Bu sokaklar deli divane aşık bekçisi. Seni gören.
Ne kadar kötü yüzmedim mi?
Yok, güzel yüzdün. Dikkat et.
Ay, öyle nasıl götürüyor geri? Çocuk haklı. Şaka mı? Doğal
Yanacak ama ha, haberin var.
Yolumuz buradan devam.
Şeyma.
Şurada şöyle bir detay vardı. Çok sivri taşlar var diyor. Gitme diyor bana.
Detay ne? Detay ne? Detay ne?
Detay işte mağaramsı.
Tatsız.
Çok sivri taşlar var gelme diyor. Kendi gidiyor ama.
Mağaraya girdik. Şöyle.
Aşkım çok keskin buralar.
Aa, evet çok keskin.
Hadi bol bol.
Ve şu tavana bakın, bir şeyler var.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan muhtemelen ileriden de buranın girişi var. Buradan su geliyor.
Evet ama biz bağlanamadık, ışığımız yok. Çekiyor muyum? Nasıl çekiyorum kendimi? Umarım güzel çekiyorumdur. Sonuna geldik. Sonundayız. Bayağı zorlu bir yolculuk. Şimdi size arkayı göstereyim. Bakın sondaki şelaleye. Evet arkadaşlar, sonundayız. Saklıkent'in de sonuna kadar gelmiştik. Tebrik ediyorum kendimizi yılmadığımız için. Çıktık, giyindik.
Mutlaka mutlaka canyoning alın 100 lira. Şu mavi bileklik. Sonuna kadar gidin. Efsane.
Kesinlikle değdi. Yani biz ne bileyim şelale falan hoşumuza gitti. Bayağı sevdik. Kaç saat oldu biz buraya geleli? 3-3,5 saatlik buldu değil mi?
Buldu buldu.
Buldu 3-3,5 saattir biz kanyondayız. Şimdi size ilk başta çektiğim o tırmanış alanının arabanın bizi bıraktığı yerden çok az bir yürüyeceğiz. Çıkacağız.
Aç.
Hadi araç yine alacak bizi, girişe bırakacak. Serin sulardan geçerken kanyonla ilgili fikirlerimi bitişmek istedim. Bu kanyonu gelip gezin.
Yağını yut.
Hem gezmek için gerçekten güzel, görsel olarak doğayla ilgili. Hem oturup keyif yapmak isterseniz güzel, hem kafede vakit harcamak isterseniz güzel. Hem bir etkinlik yapalım zaman geçsin. Şunu da uzatayım da diyorsanız onun için de güzel. Bu kadar söyleyeceklerim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Likelamayı unutmuyorsunuz.
Butona bas. Kırmızı. Beğen.
Çanı açın.
Zil var. Zile bas. Paylaş. Beğen. Takip et. Hoşça kal.
Her neyse. Hoşçakalın. Hadi bye.